Merhaba arkadaşlar, Tarot Nurum Ruhum Şifama, Yuvama, Yüreğime kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için niyet ediyorum aklımdaki kişi ne düşünüyor diye bir açıklama yapmaya. Bakalım, öyle bir açılım yapalım. Bir de onun ağzından bir şeyler, bir açıklama duyalım. Bakalım size karşı hisleri ne, ne yapacak, planları neymiş bir anlatsın bakalım. Bir konuşsun aklımızdaki kişi bugün. Aklımızdaki kişi söyle bakalım. Senin hayatında neler oluyor? Kolektifin aklındaki kişiler söyleyin bakalım. Aklınızdan geçenler. Kalbinizden geçenler. Eyleminizde ne yapacaksınız bakalım? Eyleminiz ne yönde olacak? Osho'dan da destek alalım. Bakalım aklımızdaki kişiler bize ne söyleyecek? Bir tane kart kendine attı zaten. Onu da aldım otomatikmen. O kendi yerine düştü direkt. Bir de konuşturayım bakalım aklımızdaki kişiler. Kalbi ne söylüyormuş, aklı, zihni, eylemi ne söyleyecek bakalım. Zihnine bir kart alacağım. Kalbine bir kart alacağım. Eylemine bir kart alacağım. Rumi'den de bir destek alalım. Bakalım aklımızdaki kişilerin zihninden neler geçiyor, kalbinden neler geçiyor, eyleminde neler olacak.
Evet arkadaşlar, aklımızdaki kişilerin zihni şöyle. Geçmişte zaten sizin ne kadar üzüldüğünüzü fark etmiş. Sizin bayağı endişelendiğinizi düşünmüş. Yani bir aileyle alakalı bir teması olmuş. Diyor ki ailevi mevzular, aile bireylerinin gündemde çokça olması, aile içi düzen değişikliği, aile olma isteği, yuva kurma. Geçmişte aileyle alakalı durumları olmuş. Zihni böyle düşünmüş. Kalbine bakalım. Kalbinde de sizin ne kadar güçlü olduğunuzu keşfetmiş. Kalbine dönüp baktığında yani sizin ne kadar güçlü olduğunuzu, bir aslanı kediye çevirebilecek kadar güçlü olduğunuzu düşünmüş. Öyle hissetmiş. Enerjisi varmış ama bu enerjisini kendini iyileştirmek için kullanmış. Diyor ki derindeki yaraların şifa bulması, ruhsal iyileşme ve frekans yükselişi, eril ve dişil enerji dengesini yakalama, iç dünyanızdaki kuraklığa düşen yağmur taneleri. İyileştirdiği durumlar varmış kalbinde. Eyleminde ne olmuş? Eylemde de bir değnek ası geldi. Yani eylem olarak sizi çok arzuladığı bir süreçteymiş. Cinsel yönden bayağı arzulamış sizi. Mücadele etmek istemiş ama tabii zamana bıraktığı bir şey olmuş geçmiş zamanda. Zaman diyor ki bir olayın veya durumun sürecini zamana bırakma, doğru zamanı bekleme, çözülemeyen mevzuların sürecine dokunmadan zamana teslim etme. Bir şeyleri yani size evet isteği olsa da, sizi arzulasa da bir şeyleri mücadele etmek için zamana bırakmış. Eylem olarak size karşı bir şey yapmamış yani. Bugün bakalım şu anda aklınızdaki kişilerin zihninden neler geçiyormuş. Zihinde kendini yenilediği bir sürecin içerisinde sizin ne kadar tasalandığınızı düşünüyor. Diyor ki kaygılanma, kötü bir sonuç alma ihtimaline karşı duyulan üzüntü, endişe, tasalanmak. Yani o zihninde sizin ne kadar endişe yaptığınızı düşünüyor. Ama kendisi de zihnen iki geri bir ileri gidiyor. Kendini yenilediği bir süreçte zihnen. Kalbine bakıyorum. Kalp ahenk istiyor. Diyor ki akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalama, ılımlı yaklaşımlar, iyi geçinme. Yani kalben bir ahenkte olmak istiyor. Samimiyetle yaklaşmak istiyor. Size karşı bir iletişime geçecek. Sizinle bir iletişime geçme gibi bir durumu söz konusu. Bu şu an kalbinden geçiriyor. Yani kalben sizinle iletişime geçmek istiyor. Geçerken de gayet samimi duygularla geçecek. Sizinle ahenk içinde olmak isteyecek. Eylemine bakalım. Eylemde geriye çekiliyor. Eylem yok ama sizinle iletişime geçme niyeti var. Haberiniz olsun. Asla ölmeyen şey vermiş. Bir de özgürlük. Yani sizin kendi kendinize ne kadar kararlı olduğunuzun farkında. Kişi de kendisi de zaten dış etkenlerden bağımsız olmak istiyor. Özgür bir karar seçim yapmak istiyor. Sizin kendi özgürlüğünüze doğru gittiğinizi düşünüyor. Kendisi de bu yüzden geriye çekilmiş. Eyleminde bir şey yapmıyor ama sizinle iletişime geçmek istiyor kalben. Gelecekte bakalım neler olacakmış. Gelecekte zihnen kılıç kralı. Yani zihin diyor ki hala ben kendi pozisyonumu korumam lazım diyor. Gelecekte zihnen Size karşı yine diyecek yani ben ne istersem o şekilde bu ilişki yürür. Ben nasıl istiyorsam o şekilde bu ilişkiyi yaşayalım diyecek. Zihnen onu düşünüyor. Öfkelendiği durumlar var tabii ki. O yüzden de kendine kızabilir. Kendi iç dünyasında öfke patlamaları yaşayabilir. Yavaşlama verdi. Zihninde bazı şeyleri geciktirecek, yavaşlatacak. Diyor ki ben hep sevilmek istediğim gibi sevdim diyor zihnen. Rumi de diyor ki seni arayan alıcını ara. Yani kendisine iyi gelen, kendisine mutlu gelen yere doğru gidecek gelecekte. Zihin onu planlıyor diyor. Kim beni mutlu ederse diyor, seni kim isterse oraya git diyor. Seni arayan alıcını ara diyor. Kalbine bakalım. Kalpte bu kişi bir şeyleri bitirmiş, kapatmış. Yani bir sayfayı kapatıp yeni bir sayfaya geçecek kalbinde. Aptal yürek vermiş. Kalben diyor ki aşkın canımı acıtıyor. Bazen yanlış kişiyi sevdiğimi hissediyorum diyor size karşı. Kılıçların yedilisi, her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca ilerleme. Yani kalp hala belli başlı böyle hileler peşinde, böyle cambazlık peşinde, üç kağıt peşinde yani hile peşinde böyle. Sizden kalben onu bağışlamanızı istiyor. Bağışlamak kartı vermiş. Diyor ki affetmek, hoş görmek, bağışlamak, yapılan yanlışlar sonucu kendimize acı verme ya da başkasının bize acı vermesine son vermek, başkasını ya da kendini affetmek. Yani kalben gelecekte sizin onu affetmenizi istiyor. Eylemine bakalım. Eylemde de kılıç ası verdi. Yani eylem olarak bakalım. Bilgiden vazgeçmek, düşmanlık. Yani gelecek zamanda eylemine baktığımızda değneklerin süvarisi verdi. Elif sevinir ve isteklerini yerine getirir. Burada atına binmiş, gerçekten de sevincini yaşayacağı yere doğru gitmeyi bekleyen bir kişi var. Burada yani gelecek zamanda bu kişi sizle arasındaki olan sorunlarına çözüm getirecek. Atına binecek, sizin yanınıza gelecek ve sorunlarınıza karşı bir çözüm önerisiyle yaklaşacak size. Bilgiden vazgeçme diyor. Yani şu anda kendinin de bilgi aldığı veyahut da sizin de bilgi almaya çalıştığınız durumlar söz konusu. Sizin ona karşı düşmanlık beslediğinizi düşünüyor gelecekte eyleminde. Diyor ki kırıcı veya yok edici duygular, kötü niyet, soğuk savaş, tehlike. Eyleminde diyor ki kendimi yeniden tanımaya başladığım bir dönemdeyim. Sana karşı korkularım var. Ya eylem olarak sizden evet biraz çekindiği, korktuğu durumlar var. Çünkü sizin düşmanlığınızdan korkuyor. Ama yani gelecekte her ne pahasına olursa olsun değneklerin süvarisi var yani. Burada kişi bir eyleme geçecek size karşı. Ve aranızdaki sorunlara çözüm önerisi getirecek.
Ya bugünkü enerjisinde asılan adam verdi. Geriye çekilecek. Yani bugünkü enerjisinde size karşı bir eylem yok. Ama iletişime geçebilir, arayıp sorabilir, mesaj atabilir, sizinle kontak kurmak isteyebilir ama eylemi yok bugünkü enerjide. Hani gelecek enerjisinde de atına binip gelmek istiyor. Sizin aranızda olan bu geçen sorunlara, bütün bu problemlere karşı bir çözüm önerisiyle böyle atına binip gelerek bir çözüm önerisinde bulunmak istiyor. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişiler bugün bu enerjideydiler. Haberiniz olsun. Siz de ona göre adımlarınızı atarsınız. Bugün için bir eylem yok. Adam geriye çekilmiş veya kadın aklınızdaki kişiler. Ama gelecek zamanda bütün bu aranızdaki yaşanan sorunlara, problemlere bir çözüm önerisiyle size gelebilir tabii ki. Yani gelecekte o diyor ki seni arayan alıcını ara. Yani gelecekte kim ona yüz verirse, kim ona iyi davranırsa oraya gitmek gibi bir düşüncesi var. Açık ve net. Sizin de tabii bağışlamanızı istiyor. Siz de ona karşı iyi olursanız tabii o da size karşı gelme düşüncesi içerisinde ama gelecek zamanda, yani şu anda eylem yok. Bugünkü açılımınız da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım güzel kısa bir açılım olmuştur sizler için. Aklınızda takılan soru işaretleri olursa yine özelden benimle iletişime geçip benimle özel birebir seans alabilirsiniz. Ama aklınızdaki kişiler kolektifte bugün bu enerjilerdeler. O yüzden çok fazla siz de düşünmeyin. Kolektifin genel ağırlık enerjisi bu yöndeydi. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.